Bugün birlikte fırında pırasalı gümüş balığı yapacağız. Bunun için dört adet gümüş balığı filetosu var elimizde. bir kilogram pırasamız var. İnce halka halka şeklinde doğradık. Burada birer çay kaşığı olmak üzere karabiber, pul biber ve de tuzumuz var. üç dört dal taze soğanı ince ince doğradım. iki tane de bu şekilde yıldız anason kullanacağım. bir ya da iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımız var. Burada bir fincan suyumuz ve de bir limonun suyu var. Yemeğimizin yapımına geçebiliriz. Fırın kabımıza balıklarımızı dizdim. Aralarına şöyle ara yerlerine yıldız anasonları bırakıyorum. Ayrıca üzerine taze soğanı da gezdiriyorum, doğramış olduğumuz. Sonrasında da burada bir kasede baharatımızı, zeytinyağını ve limon suyuyla suyumuzu karıştırıyorum. Pırasalarımızı da balıkların üzerine boşaltıyoruz tamamını. Ardından da demin, e, kapta karıştırmış olduğumuz limon sulu, soslu karışımımızı, baharatlı karışımımızı üzerinden döküyoruz. Ve önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırına göndereceğiz. Ama ilk olarak üzerini kapatacağız. Şimdi fırın kabımızın üzerini öncelikle iç kısmına yağlı kağıt, üzerine de alüminyum folyo gelecek şekilde üstünü tamamen kapatıyorum ve iki yüz derecelik fırına gönderiyorum. Yemeğimiz yaklaşık yirmi yirmi beş dakika üzeri kapalı bir şekilde fırında pişti. Şimdi bir on dakikada üzeri açık şekilde tekrar fırına gönderiyorum. Sağlıklı, pratik ve lezzetli bu balık tarifini denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.